Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sesim ilk defa iyi çıkıyor. Ara ara öksürebilirim. Kusura bakmayın, halen rahatsızım. Bilmeyenler için söyleyeyim, bir zatürre geçirdim. Halen ciğerlerim nefes alırken ağrıyor ama güzel bir günde olduğum için güzel bir motivasyonla açmak istedim. Sahildeyim. Çarşıdayız. Çarşıda da denebilir. İskenderun sahili yürüyüş yolu diyebiliriz. Şimdi dostlar, bugün çekiliş günü. Ben de sonuçları az önce öğrendim. Tabii ki sizden önce gördüm. Videonun bir kısmına çekiliş esnasını ekleyeceğim. Biliyorsunuz çekilişi ben yapmadım. Çekilişi bir dostuma, bir arkadaşıma yaptırdım. Artık dostum, arkadaşımdan öte kanalın ortağı bile olabilir. Biz artık beraber iş yapıyoruz diyebilirim. Beraber ilerliyoruz. Bu şekilde kanal daha güzel ilerlemeye devam edecek dostlar. Şimdi durumdan bahsedeyim. Ardından çekilişin bir kısmını koyacağım. Geri kalan süreci de sizlere anlatacağım dostlar. Şimdi biliyorsunuz bu iş uzayacak. Yani daha çok çekilişler. Elimde bir sürü hesap var. Hesap çekilişleri olacak. Ücretsiz vereceğimiz hesaplar olacak. Bunların birçoğunu tabii ki normal abonelere özel de yapmayı planlıyoruz ama bunların birçoğunu katıl aboneleri üzerinden gideceğiz. Ve katıl aboneliğinin ilk seviyeleri zaten gerçekten çok komik rakamlar diyebilirim şu anki döneme göre. O yüzden katıl abonelerine özel yapacağımız için ve fiyatları da incelersiniz zaten, gerçekten komik rakamlar. Bir şans verin derim. O üzerinden yürümemizin sebebi de kanalı aslında daha da büyütebilmek. Eğer aklındaki seviyelere gelirse bu cihazın çekilişini bir daha yapmayı planlıyorum ben. Ve bir kişinin daha bu çekilişten yararlanmasını istiyorum. Cihazdan ben çok memnunum. Halen yanımda, daha doğrusu ekmek almaya giderken bile yanımda dostlar. Şu şekilde, hatta şöyle alan arkadaş şöyle bir kılıf da alabilir. Güzel oluyor. Oyunda birkaç adım öne geçti. Zaten seviye atlamamda 43'ten 44'e atlamamda da en çok bu cihaz yardım etti. O açıdan iyi. Ufak bir cihazı anlatayım. Ardından çekiliş videosuna gireceğiz. Hemen şurada sağ üstte gördüğünüz cihazı çekilişini yaptık. Neden bir daha anlatıyorum? Çünkü halen videoların altına çekilişi duymayan ya da işte cihazdan haber olmayan arkadaşlar var. Evet, kanalı takip ediyorlar, biliyorum yorumları ama karşılarına neden çıkmıyor bilmiyorum. Bir aylık bir süreç verdik ve birçok arkadaş son gün dahil olabildi. Bir aylık süreçte gelmeyip son gün, çünkü her yerden yayınladım. İşte Instagram'dan yayınladım, WhatsApp kanalımız var, oraya uğrayabilirsiniz. Her yerden yayınladım. Anca arkadaşlar gelebildi. Ben hani birçok insanın önüne çıkmasını ve bu fırsattan yararlanmasını istiyorum. Yaklaşık 55 kişi oldu. Zaten ben listeyi attım.
56 tane katıl abonemiz var ama 55 kişi arasından çekiliş olduk. Çünkü bir arkadaş, o da kanalın çok büyük destekçilerinden biri. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. En yüksek seviyeden katıl abonesi olmasına rağmen ben istemiyorum dedi. Ve çekilişe bile dahil etmedik kendisini kendi rızasıyla. Şimdi şöyle 55 kişi arasından çekiliş yaptık. Tabii ki her katıl abonesine, bu tamamen benim hani uydurmam diyebilirim. Katıl aboneleri seviyesi arasında fark olsun diye birçok kişinin ismini 2 ya da 3 koyduk. Sıralamaya göre işte 4 de koyduğumuz isim de var. Bu arada umarım inşaat sesi gelmiyordur. Sonuçta biliyorsunuz şehir halen toplanıyor ve çok fazla iş makinesi çalışıyor. Ben sessiz bir yere gelmeye çalıştım ama yine halen sesler var. Bu şekilde dostlar, hani genelde de bu şekilde devam edecek. Katıl abonelerinin daha üst seviyelerinde olan arkadaşların isimlerini daha fazla koyacağız. Ekran kapandı bu arada. Şimdi şöyle yaptık. Kağıtlara yazdık. Bir fanus tarzı ya da bir işte tabak tarzı bir şeyin içine koyup çekilişi bu şekilde yaptık. Bu şekilde tercih ettik. Sanal ortamda yapılabilir ama orada oynama ihtimali ya da işte denk gelme ihtimali daha farklı diye bunu tercih ettik. Eğer hoşunuza gitmezse bundan sonraki çekilişleri daha farklı şekilde yapabiliriz. Çekiliş yapmanın bin bir türlü yolu var çünkü. Ama biz bunları elle yazdık dostlar. Çünkü yorumlar kısmından otomatik olarak çekebilen uygulamalar var. Ama katıl kısmından otomatik olarak çeken uygulama var mı bilmiyorum. Ve birçok uygulama aslında paralı, ücretli. O yüzden şimdi çekilişi bu şekilde yaptık. Zaten bana güveninizden yana bir sıkıntım yok. Hepinizin bana güvendiğini biliyorum. Ve bu işte hani işte arkadaştır, dosttur, herhangi bir şey yapmayı hiçbir zaman düşünmedim ki 3-3,5 yıldır beni tanıyorsunuz zaten. Kimsenin üzülmesini istemediğim için bu şekilde açıklama yapıyorum. Zaten katıl abonesi olan herkes hani işte abi katıldık ama hani bize verir misin vermez misin tarzı hiçbir şey yapmadığı için bana olan güveninizi biliyorum ama yine de açıklama yapmak istedim. Öyleyse çekiliş videosunu araya koyayım. Ardından tekrardan bir yorumlayalım diyeyim. Çekiliş videosunu hemen buraya ekliyorum. Evet dostlar, bahsettiğim gibi çekilişimiz bu şekilde, yaklaşık 80 isme yakın oldu sanırım. 80 tane kağıt var orada. Sebebi de şu, bazılarının üyeliği daha çok diye. İsimler az çok belli olsa da zaten rastgele bir isim seçiliyor. Gördüğünüz gibi video tek seferde çekildi ve çıkan arkadaş ben baktıktan sonra beni biraz şaşırttı. Buradan da arkadaşı tebrik ediyorum. Neden şaşırttığını videoya geçince size anlatacağım. Tebrikler. Evet dostlar, çekiliş bu şekilde. Beni şaşırtma nedeni de fotoğrafı da oraya koydum, görmüşsünüzdür. Belki buraya da eklerim net görmeyenler için ya da geriye sarabilirsiniz. Çekiliş çıkan arkadaş zaten 11 aydır üyeymiş. Benim kanala hani işte çekilişin daha 11 aydan bahsediyoruz. Çok ciddi bir süre. Çekilişin davası dönmeden sadece içinden geldiği için kanala üye olan arkadaşlardan biri. Yani karşılıksız demeyeyim de işte direkt kendi gönlünden geçtiği için kanala üye olan arkadaşlardan biri. İletişime geçeceğim. Çekilişten haberi var mıdır yok mudur bilmiyorum. Haberi olduğunu düşünüyorum. Kanalı destekleyen, seve seve destekleyenlerden biri. İkinci üye, yani ikinci kademeden üye ve yaklaşık 11 aydır, hatta bu geç atıyor, muhtemelen tam bir senedir bizim kanala üye. Ben sevindim. Kime çıkarsa zaten sevinirim. Amaç burada zaten sizlerden birine verebilmek ve dediğim gibi işler yolunda giderse bundan bir tane daha alıp vermek istiyorum. Çünkü gerçekten seviliyor. Evet, biraz fiyat olarak biraz yüksek ama her türlü bu işi ayarlamaya çalışacağım. Onun dışında hesaplar var halen ama daha çekiliş için olan hesaplar yok elimde. Onları da ayıklayıp hani size ücretsiz olarak işte hediye olarak verebileceğim hesaplar da var. Onun dışında bana Instagram'dan ulaşıp benden alabileceğiniz hesaplar da var. Bilginiz olsun. Ulaşabilirsiniz. Birkaç tanesini verdik bile. Hesaplar genelde böyle hızlı başlangıç olarak. Çok uzun bir süreydi. Çok yorucu bir süreydi. Ben şimdi telefonuma baktım. Belki de 200'e yakın sekme açılmış ve her seferinde tekrar tekrar girip orayı yenileyip o listeyi kontrol ettim ki kimsenin hakkı geçmesin diye ve son saat 11'e kadar, dün yarın işte 23 diyelim, 11'e kadar oturup bekledik. Son dakikalarda katılan olursa onu da ekleyelim diye dostlar. İlginiz için teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir ilgi oldu buna karşı ve bu işi ben devam ettireceğim bundan dolayı. Tamamen arz talep meselesi. Böyle bir şey istiyorsanız biz bu şekilde devam edeceğiz. Normal videolarımız devam edecek ama bu tarz böyle çekiliş ya da etkileşim videolarının bir tık daha arttırmayı planlıyorum ve çeşitlendirmeyi planlıyorum. Daha önceki videolarımda söyledim. Aklımda birkaç tane aksesuar var. Şu an daha alamadım. İşte figür olur, aksesuar olur, şapka olur ve hani oyunla ilgili şeylerden bahsediyorum. Zaten bir peluşumuz var. 10.000 abonede o peluşu vereceğiz. Onu ücretsiz olarak vereceğiz zaten. Hani sadece o videonun altına yorum yapan, katıl abonelerin dışında yorum yapan birine vereceğiz ama 10.000 aboneye daha çok var. Hatta 5.000 olmak üzereyiz. Onu öyle bir şeye ayırdım. Bu şekilde dostlar, ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizler de elinizden geleni yapıyorsunuz. İlginiz için tekrardan teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir aylık zorlu bir süreç geçti bizim için. Destek veren dostuma da çok teşekkür ederim. Çok ciddi yanımda oldu. Çok titiz davrandı bu konuda. Tek tek isimleri kontrol etti. Tek tek hakları kontrol etti. Zaten ben listeyi attım. Listeyi belki de bu videonun altına da atarım. Hani liste buydu. Çekilişe katılan arkadaşlar bunlardı diye. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sizleri seviyorum.